Arkadaşlar merhaba. Yeni kitaplarım geldi. Size bugün mükemmel kitaplar göstereceğim. Hemen başlıyorum. Fazla vakit kaybetmeye gerek yok. İlk kitabım yani böyle çekerek yani hepsini böyle tek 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 bakarak tespit ettim. İlgimi çeken kitaplarda hemen aldım. Hemen ilk kitabımı tanıtıyorum. İlk kitabım Uyku Üzerine. Evet arkadaşlar, uyku üzerine yazılmış yirmi sekiz kalem darbesi. Hemen gösteriyorum. Müstakil eylem. Evet, yani uyku hayatımızdan çıkan bir düşman mı? Yoksa gerçekten kendimiz olabildiğimiz, kendimizle olabildiğimiz tek zaman mı? Bazen davetsiz bir misafir, bazen çağrılsa da gelmeyen, bazen düşülen, bazen kalınan. Herkesin uykuya ve uyumaya dair deneyimi biricik. Bu kitapta uykunun her halini bulacaksınız. Sümer Kral Destanlarındaki uyku ile ilgili bölümler, yirmi dört edebi deneme ve üç öyküyü bir araya getiren müstakil eylem okuru uyku üzerine biraz daha düşünmeye ve konuşmaya davet ediyor. Yani bu yirmi sekiz, yirmi sekiz kişinin kaleme aldığı bir kitap arkadaşlar. Yani yirmi sekiz kişi var bu kitapta. Uyku, uyku üzerine deneyimlerini anlatmış. Kimler var ki yani? Ercan Kesal, Fatih Atilla, Fuat Sevimay, İbrahim Dizman, Makbule Aras Ayvazi, Sibel Yerdeniz, Özlem Türe, Cahit Ökmen, Hakan Akdoğan, Güleyşah Koçak, Semih Gümüş, Zeynep Köylü, Gamze Güller, Haydar Ergülen, Ahmet Gürata, Sezai Sarıoğlu, Feray Kara, Jülide Okkalı, Enis Batur, Serhan Ergin, Ethem Baran, Gürsel Korat, Hakan Günday, Fadime Uslu, Faruk Duman, Mario Levi, Tarhan Gürhan. Evet, uykuyu hepimiz seviyoruz. Ama bunun üzerine bir deneyim yaşamış olmak, bununla ilgili bir kitap okumak daha doğrusu çok ilgimi çekmişti. Kitabı görür görmez. Uykuyu merak ediyorsanız bu kitap okunabilir. Müstakil Eylem. Çok tatlı bir kitap. Evet, diğer kitaplarıma geçeceğim. Bu da <laughs> çok farklı bir kitap arkadaşlar. Yani zaten kapağına baktım. Böyle bir çok farklı, değişik. Hemen gösteriyorum. Ölüye Yatma Sanatı. Evet, ikinci kitabım bu. Elizabeth Greenwood, Ölüye Yatma Sanatı'nda kaybolurken yok olmak istemeyenlerin hikayesini kaleme alıyor. Baştan sona sürükleyici bu biyografik eserde ölmeden ortadan kaybolmanın yollarını görebilirsiniz. Bunca uğraşın sonunda kendinden kaçmanın mümkün olup olmadığı ise ölüye yatma sanatının inceliklerinde saklı. Çok ilginç yani.
Kendini ölü gibi göstermiş ortadan kaybolmak için. Bunun hikayesini anlatıyor. Bir biyografi kitap arkadaşlar. Elizabeth Greenwood. <laughs> Ölüm sahtekarlığı dünyasında bir yolculuk. Evet, çok ilginç bir kitap yani. Evet. Bunu okuyacağım hemen. Bu da böyle ilgimi çeken kitaplardan biriydi. Şöyle koyayım ben bunları. Yine bir farklı kitap. Bir roman. Amor Towles yazmış. Kapağın güzelliğine bakın şimdi. Nezaket Kuralları. Arkadaşlar bu roman bin dokuz yüz otuz yedi yıl, yılını anlatıyor. New York'un o güzel, muhteşem yıllarını. Son derece modern hissettiren kusursuz bir dönem hikayesiyle Towles, filmlerden aşina olduğumuz siyah beyaz Manhattan'ı soluksuz bir kurguyla ve çekici karakterleriyle yeniden ışıltılı hale getiriyor. Evet. Romanlar, sanat eserleri, gece kulüpleri, sokaklar, caz ve birçok zengin ayrıntı Katie'ye hikayesinde eşlik ediyor. Evet, çok güzel bir roman bu arkadaşlar. bin dokuz yüz otuz yedi yılının Manhattan'ını anlatıyor. O caz dönemleri falan. Amerika'da biliyorsunuz caz e, olayı çok e, meşhurdur ve çok kaliteli sanatçıları vardır caz konusunda. Nezaket Kuralları. Amor Towles. Evet. Hemen diğer kitabımıza geçelim. Pascal Mercier. Ne olabilir? Lizbon'a Gece Treni. Bu da çok keyifli bir kitap. Kesinlikle. Doktor Amadeu Prado'nun hayat, aşk, yalnızlık, özveri, cesaret, ölüm ve zorbalıkla ilgili notları. Gregorius'u kendi sınırları iç dünyasından koparıp hayata bambaşka bir pencereden bakacağı içsel bir yolculuğa çıkartır. Lizbon'a Gece Treni hem ruhlara hem yüreklere dokunan bir roman. Şimdiden bir klasik. Evet. Bu da çok tatlı bir kapağı var. Şu kapağın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel. Hmm, harika. Evet. Diğer kitabım hemen geçiyorum. Jean Genet. Jean Genet. Jean Genet. Paravanlar. Bu Paravanlar bir tiyatro oyununu kitaplaştırılmış hali.
Batılı sömürgeciler, lejyonerler, askerler, Araplar, mücahitler, hırsızlar, ağlayıcı kadınlar, hainler, ölüler, yüzleri boyalı, maskeli, takma saçlı, takma burunlu, Genet'in tiyatrosunun temelini oluşturan kılık değiştirme, kendini maskeleme gerçeğinin yerine suretini geçirme. Evet. altmış bir tarihli son oyunu, Paravanların da temel taşları. Evet. Bir tiyatro oyununu kitaplaştırmış hali arkadaşlar. Özellikle tiyatro sevenler için değerlendirilebilir bir kitap Paravanlar. Evet. Ve son üç kitabım. Son üç kitabım. Peyami Safa'yı, Peyami Safa kitabım var. Bir tane aldım şimdi. Daha önce okudum mu? Belki küçükken, yani ufakken okumuş olabilirim birkaç eserini. Ama uzun süredir hiç okumadığım yazar belki de öyle diyebilirim. Peyami Safa'nın kitabını aldım arkadaşlar. Yalnızız. Peyami Safa'nın son romanıymış bu. Engin ruh tahlilleri ve kendi türünde açtığı çığırla onu yalnızca Türk Edebiyatı'nın değil, dünya edebiyatının zirvelerine taşımış şaheseridir diyor. Evet. Yalnızız okuyacağım bakalım. Yorumlara bakmıştım, biraz şey demişlerdi böyle, yani ağır mı demişlerdi, öyle bir şey yazanlar olmuş. Ee, bilmiyorum, okumadığım için. Okuyup göreceğiz. Peyami Safa'ya da giriş yapmış olacağız böylece. Evet. Son iki kitap. Arkadaşlar bu, bu, bu yazara bayıldım ya. Bayıldım. Bir tane kitabını okudum. Kitabın ismi Gel de Çık İşin İçinden. Bilenler zaten hemen tahmin etmiştir. Ahmet Yüksel Özemre. Hemen diğer iki kitabını da aldım. Yani arkadaşlar üslubuyla biraz da eski Türkçe mi diyelim. Yani o yazımla çok harika bir kitap yani. Böyle bir keyifle okuyorsunuz ki böyle çok güzel. Şimdi hemen tanıtayım ben size bir tanesini. Üsküdar'da bir attar dükkanı. Evet, Üsküdar'da bu attar dükkanı nice sohbetlerin, nice dostlukların, nice himmetlerin, nice hayırların, nice tefekküre şayan ibretlerin, nice füyüzatın, nice manevi tohumların ve irşatların sebebi ve mihveri olmuştur. Neyzen Niyazi abi bir gün bana bu dükkanın rahmani füyüzatının sebep olduğu maddi ve manevi müktesebatını hamdü şükranla ve cezbeyle yad ederken, görüyor musunuz arkadaşlar yazım şeyini?
Yükselcim, biz bu dükkandan geçmemiş olsaydık şimdi yedi dükkan süpürüntüsünden beter olurduk demiştir. Ya nasıl bir kelime dağarcığı değil mi? Muhteşem bir kelime dağarcığı var ya. Şimdi biz ne kadar konuşabiliyoruz Allah aşkına? Doğru düzgün konuşamıyoruz bile. Kesinlikle ya. Bu, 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 bu yazıma bayıldım, bayıldım. Öyle söyleyebilirim. Kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ahmet Yüksel Özemre'yi. Kitaplarını alın, okuyun. Eski insanlar nasıl konuşuyormuş, nasıl böyle bir saygı çerçevesi içindeymiş her şey. Mükemmel yani. Üsküdar'da bir Attar Dükkanı. Hemen diğer Ahmet Yüksel Özemre kitabımı gösteriyorum. Geçmiş zaman olur ki. Arkadaşlar kapağın güzelliğine bakın. Hemen arkadan biraz bir şey okuyayım. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. İnsana ait olduğu tarihin asaletini ve medeniyetin güzelliğini idrak ettiren o müstesna mekanlar. İnsanı ailesine, komşularına ve milletine muhabbetle bağlayan o güzelim örf ve adetler, muameleler, üsluplar, an- ananeler nerelerdesiniz? Nerelerdesiniz? Kalmadı ki. Heyhat! Hepsi de mazide, hepsi de gönüllerin ve gitgide zayıflayan hafızaların hücra köşelerinde kalmış. Bir de bakıyorsunuz ki Üsküdar'ın aguşunda inkişaf etmiş altmış küsür yılda tıpkı bir gölge gibi, tıpkı bir meltem gibi geçip gitmiş bile. Baki kalan ise zaman zaman tahassürle, zaman zaman da kederle yankılanan ama her seferinde zayıflayarak sönmekte olan ve sadece ama sadece idrak ve temyiz ehline hitap eden bir hoş seda olmuş. Ya mükemmel ya, mükemmel. Yani bu geçmiş zaman olur ki Ahmet Yüksel Özemre'nin bir nevi e, biyografisi, biyografisi gibi. E, onun çocukluktan, okul yıllarından e, gelişim çağına, lise yıllarına, işte daha sonraki yıllarını anlatıyor. O zamanki Üsküdar'ı, o muhitteki yaşananları, o insanların e, yaşam tarzlarını anlatıyor arkadaşlar. Mükemmel bir kitap. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani bakın size o kadar kitap gösterdim. Bu kitap, bu kitabı tavsiye ediyorum. Yani Ahmet Yüksel Özemre'yi tavsiye ediyorum. Ediyorum daha doğrusu. Yani e, tanımamış olan arkadaşlar için kesinlikle tanışın arkadaşlar. Mükemmel. Evet.
Arkadaşlar kitaplarım bu kadardı. Şimdi e, yeni kitaplarım da gelecek. E, yirmi iki adet kitap siparişi verdim. Onlar gelecek. E, hafta sonu, hafta sonunu bulur. E, ondan sonra biraz ara vereceğim. Yani kitap alımına ara vereceğim. Çünkü okuyacak o kadar çok kitabım var ki arkada görüyorsunuz zaten. Ee, okuyacak kitaplarım var. Zaten bu Ahmet Yüksel Özemre'ye hemen başladım. Ee, onları okuyorum. Yani biraz ara vereceğim ee, kitap alımına. Ondan sonra biraz bunları okuyayım. Şöyle sindirerek yavaş yavaş. Ee, hızlı okuyan bir insan değil. Zaten yavaş okuyorum. Kitaplarda birikince e, yani işin içinden çıkılmaz gibi duruyor. Ondan sonra öyle yani. Bunları okuyacağım. Son gelen kitaplar var. Onları da size tanıtmak tanıtacağım. Hafta sonu gelirler büyük olasılıkla. Bu Ahmet Yüksel Özemre e, kitabını dediğim gibi tekrar tekrar tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kubbealtı Yayınlarından çıkıyor kitap. Kubbealtı Yayınlarından çıkıyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.